Ne demek ben bir şey yapmayacağım? Kimse kusura bakmasın Semih. Siz girmeyeceksiniz, İlyas geldiğinde ben kendim sıkarım.
Musa, delirtme insanı. Volkanlar gelmek üzere. Bekleyeceksin diyorsak bekleyeceksin.
Tamam, tamam.
Ne durumdayız Emin?
Ben içeri girmedim abi. Asım'ın dediği içeride üst katta Radon'un oğlu Musa varmış.
Güzel. Diğerleri?
Tekin abinin dediğine göre burayı gözetliyorlar.
İyi. Sen bir ara içeri girersin. Bunlar harekete geçtiği zaman Pınar'ı al. Bu arka tarafta lavabonun oradan çık.
Tamam abi.
Zafer.
Emret reisim.
Sen arabanın içinde otur. Ben buraya çapkınlığa geldim. Dikkat çekme, kendini hedefe koyma.
Gelseler de çıkmayayım mı arabadan yani?
Yok. Kim gelirse gelsin arabadan çıkmıyorsun. Otur oturduğun yerde.
Peki reisim.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Merhaba. Yukarıda adam var.
Haberim var.
Yazıklar olsun size.
Söyle Tekin.
Reis, Volkan'la Koray da geldi. 8 tane de adamları var.
Güzel. Emine söyle içeri gelsin, Pınar'ı da alsın, arkadan çıksın.
Reis, kalabalıklar. Biz gelmeden hareket etmesen daha tedbirli olur ha.
Dediğimi yap. Beklediğim bütün adamlar birazdan burada olacaklar. Bir dakikaya buradan ayrılsan iyi olur.
İlyas, sana bir şey olmaz değil mi? Aklın burada kalmasın, gitme sen de.
Olmaz olmaz. Bana hiçbir şey olmaz, merak etme. Ayrıca bu yaptığın iyiliği hiç unutmayacağım. Çok teşekkür ederim.
Lütfen kendine dikkat et.
Abla, gitsek mi buradan?
Defol git Selçuk. Kimse beni bu kadar küçük düşüremez.
Abo. Hem iki kurşunlara geldik. Ömür yenge.
Başlatma yengene. Çekil.
Yengem kurban olayım. Durum bildiğin gibi değil.
Çekil Zafer.
Yenge.
Çekil şuradan. Vay be.
Bu mu yani? Hani ortada bir şey yoktu? Hepsi bir yanlış anlamadan ibaretti.
Ömür sen burada ne arıyorsun?
Gururumu. İki paralık ettiğin gururumu arıyorum.
Yanlış yerde arıyorsun. Burası orası değil Ömür. Hadi burayı terk et.
Hala terk et diyor ya. Kalksana sen şu masadan.
Ömür durum göründüğü gibi değil.
Tabii, tabii. Değil. Küpenin diğer tekini de unutmuştun. Onu mu almaya geldin?
Ömür buradan gider misin? Bak herkesin hayatını tehlikeye atıyorsun.
Evet. Herkesin hayatının tehlikede olduğu doğru. Sen beni küçük düşüremezsin İlyas. Boşanırsın. İstediğinle istediğin haltı yersin. Ama seni herkes hala kocam zannediyor. Maalesef adam zannediyor.
Emin!
Yenge bu taraftan.
Ömür benimle gel.
Dalın içeri. Kimse sağ kalmasın. Volkan abi burada tuzak var, kaçın.
Kaçtılar reis.
İlyas.
Kes sesini Ömür. Çık git hayatımdan.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.